Merhabalar. İçişleri Bakanlığı Plan ve Bütçe görüşmelerinde kavga çıktı. Şimdi C H P'li vekiller kayyum atanmasına karşı İçişleri Bakanı'nı protesto etmek istedi. Ama bakan oralı bile olmamakla beraber bu görüntülerin ortaya çıkmasına sebep oldu.
Kadınların önünden bir çıkartın.
Sayın Bakanım bir saniye.
Olmaz.
Bir saniye. Şimdi. Bir saniye. Bir saniye.
Bir şeyi fark ettiniz mi şu an şu görüntüde? İçişleri Bakanı o göğüs göğüs itişmede kameramanın kamerasına vuruyor. Nedenini hiç kimse anlamamakla beraber bakın. Tekrar alıyorum o bölümü. Kameraya dikkat edin.
Hey hey hey! Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Yazıktır, günahtır. Milletvekillerine özellikle güvenliğiniz. Bu mu sizin güvenliğiniz? Atadığınız kayyumlar yetmedi. Vekillere de bir kayyum. Yazık ya. İki kelime bir şey söylenecek. Bir cümle
Milletin seçmeni siz almıyorsunuz.
Odasında konuşsaydın. Siz milletin vekillerini almadınız içeri.
Size karşı gelmek, devlete karşı gelmek değildir.
Tamam, tamam. Kardeşim, dur.
Devletin bakanı ya. Devletin bakanı ya.
Hayır, hayır.
Rezalet.
Bir dakika ya.
Arkadaşlar hep beraber. Arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar hep beraber.
Odamızda konuşsaydın. Siz milletin vekillerini almadınız içeri.
Size karşı gelmek, devlete karşı gelmek değildir. Kendinizi devlet
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, tamam. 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 Tamam arkadaşlar. Kardeşim. Dur.
Devletin bakanı ya. Devletin bakanı ya.
Hayır, hayır. Hayır, hayır arkadaşlar.
Rezalet.
Bir dakika ya.
Bir dakika.
Arkadaşlar hadi arkadaşlar hep beraber arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar hep beraber.
Şimdi durum şu, ben <clears throat> özetleyeyim sizlere. <clears throat> Şimdi C H P milletvekilleri İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'yı Plan ve Bütçe Salonu girişinde yani bir kayyum protestosuyla karşılıyor. Kayyum atanması nedeniyle C H P milletvekilleri yani İçişleri Bakanı'nı salona almak istemiyor Plan ve Bütçe Komisyonu görüşmelerine. Yani C H P'li vekiller siz bizi hani Esenyurt Belediyesi'ne işte almadınız, buraya sokmadınız, biz de sizi meclise almayacağız, sokmayacağız demeye getiriyor protestolarında. Ee, şimdi yani Ali Mahir Başarır tabii dikiliyor kapının başına. Orada da e, Ticaret Bakanı Mehmet Muş mesela ilk olarak itiyor. Sonra İçişleri Bakanı Yerlikaya itiyor. Sonra göğüs göğüse orada itişmeler var. Sonra bir ara İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya gazetecinin kamerasına vuruyor. Ne alakaysa sadece tek o kamera varmışçasına. Ya sonra sen kimi ittiriyorsun, sen kimi ittiriyorsun diye aynı zamanda ya kavgaya karışan e, milletvekillerinin görüntülerini de görüyoruz. Yani işin özeti aslında bu. Tabii bu görüntüler
Öne koyulacak kadın milletvekili yok.
şöyle de devam ediyor.
Yok, o sözünüzü geri alın. Ediyorum. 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 Başlamaz bu. Devam etmeyin. Devam etmeyin. Devam etmeyin. Devam etmeyin.
Komisyon başkanı, bu doğru bir kelime.
Bu doğru bir kelime değil. Bu doğru bir kelime değil. Bu doğru bir kelime değil.
Bu doğru değil arkadaşlar.
Bu doğru bir kelime değil. Orada bak, bir kadın milletvekili daha var. Olurdu. O olurdu. O olurdu.
Sıcaktı.
Ya Sayın Erdoğan, müsaade Ben tek geldim.
Kaç kişiyle geldiniz? iki yüz koruma. Arkanda bir sürü adam. Kaç kişiyle geldin?
Ben tek geldim.
He.
Ben tek geldim.
Görmedik biz.
Ben tek geldim. Bir saniye.
iki yüz koruma. Bu polisler sizin bodyguardınız değil polisler.
Sayın Ağbaba.
Bu polisler sizin bodyguardınız değil.
Sayın Ben, ben dün nasıl geldiysem bugün de öyle geldim. Ben dün nasıl
Gördük. Sayın Başkan gördük.
Sonra bir saniye. Sayın
Görüntüler özetle bu şekilde. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da sona doğru C H P milletvekillerinin tepkisine, eleştirilerine, açıklamalarına gülüyor. Yeni gelişmelerden ve gün içerisindeki e, canlı yayınlarımızdan, programlarımızdan da haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.